Konuğumuz dermatoloji uzmanı Doktor Şerife Arslan. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Sevgili hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Ankara'lardan buraya kadar ayağınızın tozuyla geldiniz.
Evet, evet biraz öyle oldu. Güzel oldu.
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Siz dermatoloji uzmanısınız.
Evet.
Aynı zamanda dermatoloji tedavileri kadar medikal estetikle, estetik dermatolojiyle de uğraşıyorsunuz.
Evet.
Bu noktada yapmakta olduğunuz uygulamalar çok çeşitli tabii ki. Ancak bugün biz size e, ekranlarımız aracılığıyla izleyicilerimiz için mezoterapiyi son yıllarda e, çok sık ismini duyduğumuz mezoterapiyi bir dermatolog gözüyle anlatmanızı istiyoruz.
Peki. E, mezoterapi sizin de artık halkımızın da çok iyi bildiği gibi e, tıbbi ve kozmetik sorunları çözmek amacıyla e, bir takım ilaç karışımlarının cilt altına e, verilmesi, özel teknik ve özel e, e, enjektörlerle cilt altına enjekte edilmesi şeklinde tanımlayabiliriz. Ya da bir başka deyişle istediğimiz ilaçla hedef dokuyu yakınlaştırmak olarak tarif edebiliriz mezoterapiyi. Ee, özellikle cildin beslenmesini sağlıyor, cilt kalitesini arttırıyor. Ee, mezoterapi çok sık rutinimizde kullandığımız işlemlerden biri.
Hocam nasıl uygulanıyor mezoterapi?
E, mezoterapi tabii e, ilk önce kişinin cildine e, bakıyoruz. Cildin neye ihtiyacı varsa, işte lekesi varsa leke mezoterapisi, neme ihtiyacı varsa nem, e, bunun gibi ihtiyaca yönelik olan e, ürünleri enjeksiyonla biz daha çok tercih etmek istiyoruz. Bir takım teknikleri var. İşte papül tekniği, napaş tekniği, bazen e, dermapenle e, uygulamalar olabiliyor. E, bu ilaçları enjekte ediyoruz. Ee, onun haricinde tabii sadece yüz bölgesine değil, mezolift amacıyla değil, e, saç mezoterapimiz, selülit mezoterapimiz gibi hedefe yönelik bir takım e, ilaçları e, enjekte edebiliyoruz.
E, evet, mezoterapiyi çok duyuyoruz. Ama e, izleyicilerimiz hak vereceklerdir bize. Mezoterapiyi en çok duyduğumuz e, yönlerinin başında ürünleri geliyor.
Evet.
Yani o kadar fazla mezoterapi ürünü e, geçiyor ki işin içinde e, ışıltılar var, parıltılar var, e, dermalar, dermisler.
Evet.
E, sanıyorum klinik e, pratiğinizde size de geliyordur. Benim yüzüme şunu mu yapsak, bunu mu yapsak, falancayı mı yapsak, filancayı mı yapsak, bu yeni bir şey daha çıkmış, e, bu nedir gibi şeyler çıkıyor. Bir ürün e, yoğunluğu olduğu bir gerçek.
Evet. Tabii ki öyle.
E, bu konuyu aydınlatabilir misiniz? E, bir dermatolog gözüyle neye baz alarak, neyi dikkate alarak ürün tercih ediyorsunuz?
Tabii ki içeriğine bakıyoruz öncelikle.
Tabii.
İçeriğinde neler e, gerekiyorsa hastamız için onları tercih ediyoruz. Eskiden e, bu mezoterapi ürünlerini tek tek alıp tek tek işte hazırlıyorduk içeriklerini. Ama artık son zamanlarda elimizde çoğu hazır, gayet de güzel içerikli olan bir takım e, ürünler var. Mesela H yüz de bunlardan biri.
Ee, içerisinde hyaluronik asit var, mannitol var. Bu yüzden kalıcılığı daha uzun olabilmekte. Beraberinde antioksidan gibi bir takım, e, özellikleri, e, olan ürün, e, H yüz. Onun haricinde D M A E, organik silisyum gibi, yani nemlenmeyi sağlayacak bir takım, e, maddeleri içeren, aynı zamanda sıkılaştırıcı maddeleri içeren ürünleri, e, barındırmakta H yüz. Onun haricinde tabii ki, e, leke mezoterapisi için içeriğinde vitamin C olan, traneksamik asit olan bir takım ürünleri tercih edebiliyoruz. Hedefe yönelik, e, dediğim gibi, e, istediğimiz sonuca yönelik ürünler tercih ediyoruz.
Şimdi tabii bir işlem yaptırınca biz de hemen sonucunu görmek isteriz. Hani bu enjeksiyonlarda mezoterapi sonrası nasıl bir durum bizi bekliyor? Hani ödem olur mu? Nasıl bir bakım yapmamız gerekir? Onu çok merak ediyorum.
E, tabii enjeksiyon olduğu için başlı başına morarma riskimiz var.
Hı hı.
E, ama onun haricinde, e, hemen yapıp işinize dönebileceğiniz bir uygulama. E, işlem öncesinde sadece uyuşturucu bir, e, krem sürüyoruz ki o iğne girişlerini en azından çok hissetmesin hastamız. E, sonrasında zaten iki üç gün içerisinde bir parıltı, bir parlama, canlılık hissediyor. Mezoterapinin en güzel etkilerinden biri de canlılık ve parlaklık. E, ondan sonra da dediğim gibi hedefe yönelik olan mezoterapilerde tabii ki biraz beklememiz gerekiyor. Orada travmanın etkisiyle yine yaratılabilecek olan kolajen artımı bir en az iki üç ay sonra oluşabiliyor. E, ama ilk başta bir canlılık, bir parlaklık hissediyoruz. Tabii, e, bu o, işlem sadece, e, mezoterapi olarak değil, pek çok kombin tedaviyle birlikte yapmalıyız ki etkileri daha da güzel olsun. Örneğin botulinum toksin, dolgu uygulamaları, bunları daha iyi gösterebilmek için, daha iyi etkili olabilmek için cildimizin bir sıkılaşması gerekiyor. Mezoterapinin içerisindeki ürünler sayesinde de cilt kalitemizi arttırıyoruz, cilt beslenmemizi arttırıyoruz. Ee, bütün bunlar da diğer işlemlerin çok daha efektif olmasını sağlıyor açıkçası.
Mezoterapinin bir de e, kardeşi var, P R P uygulamaları var.
Evet.
Yani birbirine teknik olarak çok benzeyen ancak e, etken madde içerikleri birbirinden farklı olan.
İçerik olarak farklı.
E, konuyu da açmışken P R P e, kök hücreden tutun da bilmem e, ne enjeksiyonuna varıncaya kadar çok fazla isim alır. E, kendi orijinal e, formunun dışında başka başka kimliklere, kılıklara da büründürülür.
Evet, evet, evet.
P R P ile me, e, mezoterapinin farkı ne hocam?
E, P R P'de tabii hazır ürünler kullanmıyoruz. Kendi kanımızı alıp özel tüplerde, e, santrifüj ediyoruz. Özel bir üzerindeki serumu alıyoruz. Neden özel? Çünkü trombosit içeriyor bu serum.
E, normalde kanımızda mililitrede dört yüz bin kadar trombosit varken bunlar da bir milyona kadar ulaşabiliyor P R P'de. E, ne sağlıyor trombosit? Özellikle trombositler, e, içerisinde büyüme faktörleri var ve büyüme faktörleri sayesinde o yara iyileşmesini daha çabuk tamamlıyor. Onun için zaten, e, P R P yara iyileşmesinde işte bir takım işlemler sonrasında iğneli radyofrekans, fraksiyonel lazer gibi bir takım işlemler sonrasında yarayı daha çabuk toparlamak için de yapılabiliyor. E, P R P'de kendi kanımız kullanılıyor, kendi serumumuz kullanıyor. En önemli farkı bu. Tabii bir de şu var, mezoterapide etkiyi hemen görebiliyoruz, e, ve kısa sürüyor. Ne yazık ki bir üç ay kadar sürüyor etkisi ama P R P'de etkiyi çok daha uzun sürede görebiliyoruz ama etki daha uzun sürüyor. Arasındaki temel farklılık bu diyebiliriz.
Yani en büyük farklılık e, birisinde dışarıdan verilen e, biyo yararlanımı olan ilaç temelli e, ürünler.
Tabii. Ürünler.
Diğerinde ise tamamen kendi doku büyüme faktörlerimiz falan.
Kendi kanımız.
Peki e, mezoterapi kime yapılmaz hocam?
E, mezoterapi içeriğindeki ürünlere alerjisi olan kişilere özellikle yapmak istemeyiz. En önemli riski budur. Tabii bir de böyle çok, e, kısa bir sürede işte düğün derneği olan, toplantısı olan kişilerde morarma riskinden dolayı yapmayız. Onun haricinde, haricinde çok böyle, e, kontrendike olabilecek bir durumu yok. Yine de bazı ürünler, mezoterapi ürünlerini çok kolajen doku hastalıklarında yapmayı da sevmeyiz. E, çünkü kolajeni yine uyardığı için travmaya bağlı da mümkün olduğunca kolajen doku hastalıklarında yapmamayı tercih ediyoruz. Onun haricinde herkese yapılabilir.
Hmm, çok güzel.
Peki hocam en çok hangi bölgelerde tercih ediyorsunuz? P R P'yi veya mezoterapiyi ayrı alanları var mı?
Ee, tabii yüz bölgesi en çok bilineni, hatta genel olarak mezolift de diyebiliyoruz buna. Onun haricinde saç mezoterapisi, dekolte, e, bölgesi, boyun bölgesi de çok sık yaptığımız uygulamalardan biri. Çünkü boyun bölgesinde yapılabilecek çok fazla işlem olmayabiliyor. Ama mezoterapi boyun bölgesinde çok can kurtarıcı olabiliyor. Ee, onun haricinde el üstleri, el üstlerine nem vermek için özellikle mezoterapi ürünlerini, e, kullanabiliyoruz.
E, dermatolojinin bazı e, hastalıkları var ki kronik hastalıklar. Bunlar e, kişinin ömrünün bir döneminde e, gelmişse uzun yıllar boyunca kendisiyle beraber gider.
Ne yazık ki.
Vitiligo gibi, sedef hastalığı, psoriazis gibi. E, bu gibi durumlarda e, denenen birçok tedavi yöntemleri var. Bunların arasında mezoterapi de var mı hocam? Mesela melazma gibi, leke tedavileri gibi.
Tabii melazmada özellikle leke açıcı ürünler kullanabiliyoruz. E, zaten mezoterapi demek istediğimiz ilacı hedef dokuyla yakınlaştırmak demek. E, yaptığımız aslında steroid uygulamaları, deri altına yaptığımız steroid uygulamaları da bir mezoterapidir aslında.
Aslında evet.
E, tabii ki bir takım yöntemler kullanıyoruz. Yara iyileşmesini özellikle daha hızlandırmak amacıyla, orayı nemli tutmak amacıyla, e, P R P ve mezoterapiyi kullanabiliyoruz.
E, son olarak mezoterapi uygulamalarını kimler yapmalıdır hocam?
Tabii ki hekimler.
Evet, özellikle e, bunun da altını çizmek gerekiyor.
Tabii ki hekimler. Tabii ki. Ee, ne yazık ki merdiven altı çok fazla uygulamalar duyuyoruz. Ee, ama gerçekten bize komplikasyon olarak gelen de bu tip uygulamalar mevcut. Ee, çok kötü sonuçlar olabiliyor. Ee, enjeksiyon hekim işidir. Onun için hekimden başka lütfen ol-, olmamalı.
Evet. Kimsenin yapmaması e, aslında en yerinde, en doğru verilmesi gereken mesaj olacak.
Evet.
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 Hocam çok teşekkür ederiz. E, ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun çağırdığınız için.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor.
Teşekkür ederim.
Sıradaki konumuz dermatoloji uzmanı Doktor Dilek Başar hanımefendi.
Çok Yaşa devam ediyor.